Evet dostlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Hiçbir hisseyi ve enstrümanı al sat tut tavsiyesi asla değildir. Evet dostlarım, en güzel küçük yatırımcı kader ve yol arkadaşlarım. Biliyorsunuz endeksimizi e, yılbaşının ikinci haftasından itibaren toparlanma sinyallerini vereceğini yaklaşık on gün önceden sizlere bildirmiştim. Ocağın ilk haftasında düşüşlerin olacağını ama ondan sonra artık düşüşün yataya geçeceğini ve oradan artık bir toparlanarak endeksimizde güzel hareketlerin olacağını zaten söylemiştim. Perşembe Cuma günü aşağı yukarı aşağı yukarı sonra güzel bir alışlarla da yaptık ama çarşamba sert düşmüştük. Bir tepki yükselişi ama hacmin zayıf olması, ama cuma günü baktığımız ise bir miktar hacimde toparlanmanın, e, toparlanma sinyallerinin olması bizlere olumlu haberlerin başlangıcını verdi. Bazı e, yerlerde, Twitter'larda olsun, işte yani e, YouTube kanallarında olsun, seçime kadar e, borsanın hareketi yapmayacağını, seçimden sonra işte doların kırk beş olacağını, elli olacağını, borsanın o zamandan sonra hareket edeceğini söyleyen bazı e, YouTuber'lar ve Twitter'da tweetleri görüyoruz. Ben biliyorsunuz arkadaşlar, millet satarken alırım, millet alırken satarız. Bizim stratejimiz bu her zaman. Şimdi videomuzun konusuna gelelim fazla lafı uzatmadan. E, şimdi arkadaşlar e, videomuzun konusu e, bir beş altı tane e, beğendiğim iki bin yirmi dört yılında şöyle bir e, kısa vadede, yani seçime kadar gitgeller olabilir. Bunu asla zaten kimse e, bilemez. E, seçime kadar veya seçimi iki üç ayda geçebilir. Yani bir beş altı aylık, yedi sekiz aylık veya iki üç aylık e, bir, e, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bir hisse çıkarttım. Bu hisseleri takip edeceğim arkadaşlar ben. Alırsınız satarsınız, ben ona karışmıyorum. E, trade de yapılabilir, güzel hareketler de olabilir. Tabii bir trader çok zor bir iştir. E, trade olarak yapmış olduğunuz hisseye mutlaka bir, her zaman söylüyorum, stop noktası ve özellikle sığ tahtalardan uzak durulması, BIST otuz ve elli dışına e, traderlerden fazla çıkılmaması gerekiyor. Çünkü her an her şey olabilir e, ve sizi anında zarara sokabilir. Onun için biraz temkinli ve dikkatli olun trade'i yaparken. Şimdi hemen bu hisselere kısa kısa anlataraktan sizlerle bu hisseleri paylaşacağım arkadaşlar. Hemen önce açalım. Şimdi arkadaşlar, Ee, biliyorsunuz benim ee, bir indikatörlerim var. sekiz tane indikatörle çalıştığım bir al sat e, trader olaraktan böyle beş dakika, on dakika, on beş dakika, yirmi dakikalık olarak hisseleri e, takip ederim. Bunu zaten biliyorsunuz, daha önceden de söylemiştim. Hemen bunu atlayalım ve buradan arkadaşlar birinci hissemizi hemen lafı uzatmadan Doğan Holding.
Hem sağlam hem güçlü hem de büyüyen, endeks düştüğü zaman bizi fazla zarara uğratmayacak hisseleri buralardan almalıyız. Çünkü endeks sert düşüşler yaptığı zaman bu hisseler o kadar sert düşmez. Arkadaşlar üç saatlikte bakıyorum ben, üç saatlikte ala dönmüş artık, e, onayı gelmiş. Bu hisselerden bir tanesi şimdi e, bakıyoruz Doğan Holding. Baktığımız zaman Doğan Holding'e sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar e, R S I ve M A C D'si yeşil kırmızının üzerine çıkmış ve buradan ala dönmüş. Ne zaman? on seksen, on seksen birden ala dönmüş. Yaklaşık biz yüzde dokuz on gibi bir kar e, yukarı dönmüş ama bizim onayımız gelip gelmediğini takip ettim ve onun için e, bu hisseyi sizlerle paylaştım. Şimdi baktığımız zaman Doğan Holding'de arkadaşlar on bir kırk yedi kısa vade al satçılar haftalıklar e, için düşünenler için on kırk yedi stop noktası kullanmak üzere. on kırk yedi kırılırsa nereye kadar gelir? on seksen dört müthiş bir alım yeri olur diye düşünüyorum. on kırk yedi aşılır ise on kırk yedi hacimle aşılır ve üzerinde kalmalarına devam ederse on iki doksan beş kısa vadede gözüküyor. Baktığımız zaman on kırk yedi aşılmış ve on bir doksan iki seviyesine gelmiş. Ha, bu demektir ki on bir kırk yedi bundan sonra bizim alt destek noktamız olacaktır. on bir kırk yedinin altında kapanış yapmadığı sürece portföylerde pozisyonlar sonuna kadar korunabilir. Şimdi ilk direnç noktamız bu hissede arkadaşlar on iki doksan beş seviyesi. on iki doksan beşin aşılmasıyla on dört yirmi iki seviyesine kadar bir hareket bekliyorum. Yani buradan bir düşüşün artık bir çanak formasyonu yaptığı zaman bunun burada da gitgeller yaptıktan sonra öyle bir hareketi bu hissede bekliyorum. Yani bu hissede kısa vade bizim hedefimiz on dört yirmi iki. Peki şu andaki yerden bize yaklaşık kapanışı itibariyle bize yaklaşık getirisi ne olacak diye baktığımız zaman yani üç ay dört aylık bir pozisyonda bize yaklaşık getirisi yüzde yirmi olabilir. Bu üç dört ayda da olabilir. Bir hafta on günde de olabilir. Bunu özellikle belirteyim. Peki on dört yirmi aşılırsa ne olur? on dört yirmi aşılırsa daha önce denemiş ve test etmiş olduğu tarihi zirve on beş yirmi sekiz seviyesine kadar da bu hissede hareketler beklenebilir kısa vadede. Bunu hemen söyle. Yani bunu biraz incelediğimiz zaman arkadaşlar şöyle baktığımızda Doğan'ın Hemen Doğan'ın e, özet raporuna bir bakalım. Yani net dönem karında yüzde seksen dört bir artış, enflasyonun gayet güzel üzerinde. Özellikle dokuzuncu yani üçüncü Çeyrekteki satışları, hasılatı müthiş bir şekilde artmış. Yani sekiz milyondan on üç milyon küsüre gelmiş. Yani baya baya bir artış, yüzde seksen dört artış. Ve benim için çarpanlar çok önemli diyorum. Fiyat kazanç oranı üç nokta yirmi dokuz, piyasa e, FAVÖK iki buçuk, piyasa değeri bölü defter değeri de bir. Yani fiili dolaşım oranı da yüzde otuz beş. Yani bir kimse bu e, bir grup veya bir işte hani manipülasyon, spekülasyonlar oluyor ya, o tür durumlarda bu hisseyi sahipliği alıp da ben bu hisseyi ona götüre on katına yapacağım, dibe kadar gübre, gübre taş gibi çakacağım, işini kolay kolay yapamaz. Onun için halka fiili dolaşım oranı bizim için çok önemli. Yani cari oranda biraz gerileme var. Ee, bu biraz sıkıntılı olabilir ama kaldıraç oranında düşmüş, tam istediğimiz yere kırk elli arası müthiş ve öz kaynak karlılığında bir gerileme var ama baktığımız zaman satışlarında müthiş bir artış. Neredeyse iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğindeki satışları, yani toplam hasılat karı, yani iki bin yirmi ikinin toplam karına yetişmek üzere. Yani çok az kalmış. Yani yuvarlak söylesek on beş milyar, on üç milyar. Yani müthiş bir bir kar yani. Bundan iyisi can sağ. Hemen ikinci hissemize geçelim. Yılbaşından önce de defalarca sizlere Turkcell'i anlattım, Turkcell'i söyledim, dedim Turkcell, arka Türk Telekom mu, Turkcell mi? Her zaman dedim ki arkadaşlar artık Turkcell. Daha önce Telekom satışı ile ilgili çeşitli manipülasyonlar, spekülasyonlar oldu. Te-, Türk Telekom satılacak, şu olacak, bu olacak dendi ama olmadı. Benim için Turkcell'in e, yani artık bir yükseliş kanalı içerisine tamamen girdiği bizim grafiklerde anlaşılıyor. M A C D'si gayet güzel yukarılara kadar çıkmış. Şöyle baktığımız zaman yani bunu şöyle de düşünebiliriz arkadaşlar. Turkcell'e bakınız. Eğer burayı geniş çaplı düşünürsek, yani şöyle de düşünebilirsiniz üç saatlikte. Yani bunu böyle bir fincan düşünürsek, hani fincan kulp olayı var ya arkadaşlar. Fincan yapıp kulpu tamamladı diyebiliriz. Kulp, fincan, kulp. Eğer bunu tamamladıktan sonra bir fincan boyu yukarı hareket edebilir. Bu da bize kısa vadede benim bu hissedeki beklentim de yetmiş sekiz civarında olacaktır. Peki kısa vade düşünenler için stop noktası bizim için, hani söylüyorum ya, devamlı ama devamlı önemli. Yani eğer altmış iki elli beş, şu anda altmış bir yirmi beşten kapattı. Daha önceki görmüş olduğu en yüksek seviye ne zaman görmüş? yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üçte altmış iki nokta elli beşi görmüş. Yani burayı geçerse burada biraz zorlanabilir. Yani altmış bir yirmi beşe altmış iki, altmış üç, altmış iki, altmış üç buralarda biraz yataya geçip buradan biraz aşağıya gelip ondan sonra ivme kazanır diye düşünüyorum. Stop noktamız elli yedi kırk. Kısa vade hedefimiz yüzde şey yüzde diyorum yetmiş sekiz Yani yetmiş sekizleri ben bunda bekliyorum. Peki anlık fiyat olarak bize yaklaşık getirisi ne olur diye baktığımızda yüzde yirmi sekize yakın bir getiri çok kısa vadede bekliyorum. Peki Turkcell'in hemen özet raporlarına bir bakalım. Turkcell. Turkcell'e baktığımız zaman arkadaşlar net dönem karını yüzde yüz yirmi yedi. Hani diyorum ya merdiven basamağı gibi devamlı böyle artan, artıran karını, hasılatını, satışlarını artıran benim için gerçekten çok ama çok önemli. FAVÖK öyle, satışları öyle. Bak yani iki bin yirmi ikinin on iki aylık, on iki aylık diyorum. Yani dört çeyreklik getirisi on beş milyardan üçüncü çeyrekteki getirisi yirmi beş milyar. Yani müthiş bir artış. Müthiş bir artış. Yani baktığımız zaman çarpanlarına baktığımız zaman fiyat kazanç oranı yedi, piyasa değeri bölü defter değeri üç, gayet ve gayet ucuz. Cari oranda biraz gerileme var. Sıkıntı yok. Kaldıraç oranı biraz yüksek ama e, öz kaynak karlılığında müthiş bir artış var. Yabancı alımları da bu hissede benim dikkatimi çekti. Ondan sonraki hissemiz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları. Her zaman, her zaman defalarca söylediğim sizlere Türk Hava Yolları, Türk Hava Yolları, Türk Hava Yolları yaz geliyor. Beklenti önceden satın alınır. Beklenti gerçekleştikten sonra biliyorsunuz ondan sonra hikaye biter. Şu anda yaza doğru yaz geliyor. Yani ortalım turizm e, yükselecek, turizm artacak. Zaten dolar, euro da tıkır tıkır artıyor. E bunun e, da zaten yurt dışından biletler dolarla euro ile biliyorsunuz. Bunun da oturduğu yerde para kazanıyor diyelim. Dünyanın her yerine uçuyor. Baktığımız zaman şu anda iki yüz otuz dokuz yirmi seviyesinde, iki yüz yirmi dokuz kısa vade stop, alt ana destek iki yüz yirmi iki. Yani ben al satçı kısa vadeci haftalık düşünüyorsam iki yüz otuz, iki yüz yirmi dokuzu stop olarak kullanacağım. Ama alt desteğin, ana desteğinde iki yüz yirmi iki olduğunu asla ve asla unutmayacağım. Eğer bu hisse yani Türk Hava Yolları şöyle baktığımız zaman dip ve tavan nereyle nereye gelmiş? Şöyle bir baktığımız zaman yaklaşık beş altı aylık sürede yani en düşük gördüğü yer iki yüz dört, en yüksek gördüğü yer iki yüz yetmiş. Yuvarlak söylüyorum, bir iki kademe yukarı aşağı olabilir. Nereye kadar bunda beklentim var diye düş, e, soranlar için benim bu hissedeki aşağı yukarı bundaki beklentim Bu düşüş dip ve tavan kadar en yüksek gördüğü yerden bir yukarı hareket olmasıdır. Peki orası neresidir arkadaşlar? Kısa vadede düşünenler için yani üç yüz otuz altı ben bu hissede kısa vadede hareket bekliyorum. Anlık kapanış olarak bize yaklaşık getirisi ne olur diye bunda yüzde kırk bir kısa vade beklentim bu hissede. Ha, kısa vadem minimum altı aydır arkadaşlar. Onu özellikle belirteyim. altı aylık getirim ben de bunda üç yüz otuz altıları düşünüyorum. Onu özellikle belirteyim. Hemen raporlarına bakalım. Raporlarına baktığımız zaman arkadaşlar yüzde seksen birlik bir kar. Bakınız iki bin yirmi ikinin on ikinci dördüncü çeyreğinde seksen sekiz milyardan yüz altmış dokuz milyara çıkarmış. Müthiş bir şey. Gerçekten müthiş bir şey. Yani fiyat kazanç oranı dört, defter değeri sıfır nokta doksan altı. Çöp fiyatında çöp. Bedavanın bedavası diyorlar ya, bedavanın bedavası. Cari oranda müthiş bir yükseliş, kaldıraç oranının aşağı gelmesi bizim için mükemmel. Öz kaynak karlılığında da artık yavaş yavaş bir ivme kazanacağını düşündüğüm için Türk Hava Yolları'nı beğeniyoruz. iki yüz yirmi dokuz kısa vade stop. Eğer altı ay bekleyeceksem iki yüz yirmi iki stop. Onu da özellikle belirtmiş olayım. Ve ondan sonraki hissemiz Sahol. Sahol. Yani Sabancı Holding arkadaşlar. Sabancı Holding. Sabancı Holding aşağı yukarı aşağı yukarı gitgeller yapıyor. Yani sizi dökmeye ve bıktırmaya çalışıyor. Yani öyle söyleyeyim. Oysa ki ben bunu o kadar çok inceledim ve çalıştım. Şöyle baktığım zaman sizin de gördüğünüz gibi R S I ve M A C D'nin yukarı döndüğü yeşil kırmızının üzerinde olduğunu görüyorum. Yani bir kandırmaca yaparak sizi dökmeye çalışıyor. Fiyatı da gayet ucuz. Tepesi en yüksek gördüğü yere baktığımız zaman altmış yedi ve en düşük gördüğü baktığımız yere baktığımız zaman ise buraya kadar düşmüştü. Ne zaman? yirmi altı Ekim'de elli iki kırk beşe kadar düşmüş. Yani daha hala ve hala çok ama çok aşağılarda. Peki bizim için bunda stop noktası kısa vade düşünenler için elli sekiz seksenin altındaki iki seans kapanış stop noktası. elli sekiz seksen kırılır ise elli beş otuz beşe kadar bir geri çekilme yaşayabilir ve müthiş bir alım fırsatı olacaktır.
Peki altmıştan kapanış yaptı. Üst direnç noktamız neresi diye şöyle baktığımız zaman üç üst direnç noktamız altmış üç on beş seviyesinde bulunuyor. altmış üç on beş seviyesi aşılır ise altmış yedi seviyesine kadar soluksuz gideceğine inanıyorum. Benim bundaki hedefim de bu düşüş ile bu, bu aradaki yükseliş oranı kadar kısa vadede bir hareket beklerim. Orası da burası olacaktır. Peki nereye kadar bekliyorsun diye en çok bana sorulan sorular var ve bunu da şöyle baktığım zaman yani bir yetmiş beş seviyesine kadar kısa vadede bir hareket bekliyorum. Peki getirisi bize göre ne olur? Kapanıştan altmıştan baktığımız zaman ortalama yüzde yirmi altı yirmi yedi bize bir kazanç sağlayacaktır. Hemen hemen ne yapalım? Özet raporlarına bakalım. Sahon. Hem güçlü, hem sağlam, hem de muhteşem hisseleri sizlere paylaşmaya dikkat edin. Yani bizi terste bırakacak, yok taban taban gidecek, yok sıkıntı yaşayacak. Benim o tür hisselerle işim olmaz. Evet, şimdi net dönem karı yüzde otuz beş, beklentinin çok çok altında. Yani gitmemiş, öyle söyleyeyim. Ama iki bin on yirmi ikinin on ikinci ayında, yani dördüncü çeyrekte yirmi bir milyardan üçüncü çeyrekte sadece üçüncü çeyrekte otuz dört buçuk milyar bir kar açıklamış. Müthiş bir oran. Yani e, F K'sı iki nokta üç, piyasa değeri defteri sıfır nokta seksen sekiz, çöp fiyatında, çöp. Resmen çöp. Cari oranda müthiş bir artış. Kaldıraç oranı biraz yukarıda, biraz can sıkıcı. Öz kaynak karlılığında da bilanço ile birlikte bir toparlanma bekliyorum. Fazla uzatmıyorum, video uzuyor ama ne yapayım, kusura bakmayın. Ahkaz. Geçen yılbaşından önce de sizlerle zaten Ahkaz'ı da, yani ahlatçı gazı da paylaşmıştım. Peki neler yaptı? Hemen bir şöyle bir kısaca inceleyelim. Ahlatçı gaza baktığımız zaman arkadaşlar, ahlatçı gazda bir Fibonacci kanalına baktığımız zaman yani sekiz altmış beş dokuz altmış dört aralığına git geller yaptıktan sonra artık bizim için dokuz altmış dört stop noktası kullanmak üzere, dokuz altmış dört stop noktası kullanmak üzere kısa vadede üst direnç noktamız neresi? on kırk dokuz, yani şu Fibonacci'nin şu kanalı. Burayı izleyebiliriz yani. <clears throat> Şu on, şu aradan bir kurtulması lazım. Yani ya dokuz altmış dördün altına gelirse neler olacağını göreceğiz. Yani sekiz altmış beşe kadar gelse müthiş bir alım. Müthiş bir fırsat verecek. Ama zannetmiyorum. Yani on kırk dokuzun kırılması ile yani buradaki iki seans, üç seans bir iki defa denedi ama kapanış yapamadı. Burayı kırdığı an direkt on bir kırk sekiz, yüzde onluk bir prim bekliyorum. Yani bura kırıldıktan sonra bu hissede bir ivme kazanacağını on kırk dokuz, şey on bir kırk dokuz, on iki yirmi sekiz, on üç, on üç buçukta giderekten daha önce denemiş olduğu on beş altmış altı seviyesine kadar kısa vadede bir hareket bekliyorum Ahlatçı Gaz'da. Yani ben bunu buradan alırsam, yani on beş altmış altıyı hedef koyarsam bize yaklaşık getirisi yüzde elli üç olacaktır. Peki eğer on beş altmış beş aşılırsa nereye kadar gider? yirmi iki otuza kadar hedefim var. O da müthiş bir gelir. Yüzde yüzün çok çok üzerinde. Yani yüzde yüz yirmi, yüz otuza yakın bir kar bekliyorum Ahlatçı Gaz'da. Peki Ahlatçı Gaz'ın özet raporlarına bakalım. Ahlatçı Gaz'ın özel raporuna baktığımız zaman yüzde altı yüz kar eden bir firma. Yüzde altı yüz. Ama çeyreklik satışlarında bir düşüş var. Burası biraz can sıkıcı, can sıkıcı. Yani üçüncü çeyrekte altı milyondan iki milyona, yani bayağı bir düşüş olmuş ama net dönem karı müthiş. Dördüncü çeyrekte iyi bir bilanço bekliyorum. Fiyat kazanç oranı on iki, bir tık pahalı. Piyasa değeri defter değeri ucuz. Gayet güzel. Cari oranda ok gibi gitmiş. Sizin de gördüğünüz müthiş. Kaldıraç oranı ne dedik? ellinin altında olması çok güzel bizim için. Öz kaynak karlılığı da toparlanmış gidiyor. Gayet başarılı. Ve son hisse Enerjisa. Enerjisa arkadaşlar. Enerjisa hissesine baktığımız zaman arkadaşlar zaten bunu sizle yaklaşık on beş gün önce yani kırk üç kırk dörtlerden paylaşmıştım. Yaklaşık yüzde beş bir getiri sundu endeksin git gel yapmasına rağmen bizi zarara sokmadı. Bizim için önemli. Ben grafiklerime üç saatlikte bakıyorum artık. Bilginiz olsun. Onu da özellikle belirteyim. Şimdi baktığımız zaman biraz R S I'de bir toparlanma var. Yani git geller yaparaktan sizi dökerekten hareket etmeye çalışıyor ama yemezler. Yemezler yani. Onu özellikle belirteyim. Şöyle Fibonacci kanalına baktığımız zaman kırk dört otuz kısa vade stop noktanız kırk dört otuz. Yani kırk altı kırkta bir üst direnç noktası mevcut. kırk altı kırk. kırk altı kırk seviyesi, yani şu sarı alana girersek burada iki seans üç seans hafta içindeki kapanış bizi direktmen Direktmen kırk sekiz elli iki, kırk sekiz elli iki ve daha sonra da elli bir elli iki, elli bir doksan, elli iki seviyesine kadar hızlı bir yükseliş bekliyorum. Düşüş trendinin bittiğini görmemiz için kesinlikle ve kesinlikle şu sarı alanın üzerine atmamız lazım. Yani kırk dokuzun üzerine atar ve kırk dokuz seviyesi üzerine yerleşirse kısa vadede elli dördü direnç yapıp daha önceki görmüş olduğu elli yedi seviyesine kadar kısa vadede bir hareket. elli yedi aşılır ise benim bundaki hedefim altmış altı otuz beş seviyeleri olacaktır. Peki getirisi bize yaklaşık yüzde kaç olur diye baktığımız zaman aşağı yukarı yuvarlak söylüyoruz yüzde kırk dört seksen beş, yüzde kırk beş. Kısa vade benim bundaki beklentim yüzde kırk beş getiri olacaktır. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. Şimdi arkadaşlar burada sizlerle bir beş altı tane hisse paylaştık. Hem sağlam, hem güçlü, hem endeks düştüğü zaman sizi fazla zarara sokmayacak. Peki benim elimde işte birçok hisseler var ama yüzde otuz kırk zarardayım. Ne yapayım, bunlara mı geçeyim? En çok sorulan sorular. Şimdi kararı ben tamamen size bırakırım. Geçersiniz, geçmezsiniz. Ben ona karışamam. Geç derim. Geçtiğin hisse yükselir, sor-, sorumlusu ben olurum. Onun için ben ona karışmıyorum. Onu özellikle belirteyim. Zaten bu hisselerin birçoğunu özellikle Petkim'i de söylemiştim. Petkim biraz yükseldi, geri çekilme olabilir diye bugün onu söylemedim. Twitter'da da hisseler paylaşıyorum. Twitter'daki paylaştığım hisseler de yılbaşından önce paylaşmıştım. Yaklaşık on on beş civarında bir getiri sundu. Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz. Resul Aktaş Borsa. Onu da özellikle belirteyim. Bir de küçük WhatsApp kanalımız var. Eğer katılmak isterseniz WhatsApp grubumuza bana Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Kendi Twitter adresimde de adıma sahte hesap açanlar var. Sakın ha inanmayın. Borsa Kapısı Resul veya Resul Aktaş Borsa on iki bin yüz civarında bir takipçim var. Onun haricindeki kişi ben değilim. Sakın ha sakın sahte hesaplara da bilmem nelere de inanmayın. Çünkü biz bir aileyiz dedik. Sonuna kadar da küçük yatırımcının arkasındayız. Kusura bakmayın, çok zamanınızı aldım. Video uzadıkça uzadı. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın.